Merhabalar. TradingView'de alarm nasıl kurulur buna bakalım bir de. Şimdi mesela bir trend çizgisine alarm kurmak. Trend çizgisine bastım. Bakın şurada gördüğünüz gibi bir trend çizgisi varmış. Bunun üstüne attığımızda pozisyona girmemiz lazım. Neden? Burada bir filama formasyonu oluşturmuş. Filama formasyonunda bu kırılımda mutlaka buna girmek gerekir. Şimdi burada bu alarm nasıl oluşur? Trend çizgisine bastım. Alarm ekle var burada bakın. Alarm ekleye bastım. Oluştur dediğim andan itibaren bakın şurada bir gördüğünüz gibi şeyle trend çizgisiyle aynı renkte bir şey çıkar. Bu buraya değdiği an size alarm verir. Bakın bunun üstünde zaten nasıl bir ivme kazanmış. Peki ya başka nasıl alarmlar kurulabilir? Fiyata alarm kurabiliriz. Bakın şurada alarm oluştur var. Alarm oluştura bastım mesela. Buradan bir fiyat yazıyorum. Örneğin 3.20'ye gelince 3.20'ye gelince bize oluştur dediğimde bakın bir 3.20'ye alarm kurdu. Bu fiyat 3.20'ye geldiğinde bize alarmı alarm olarak verir. Bunu silelim. Peki başka mesela taramalara nasıl alarm kurulur? Taramalara geleyim. TradingView taramalarına geldim. Ne yapıyoruz? Takipçiye bastım. Hisse senedi takipçisi. Mesela bir örneğin diyelim ki day trade taramasına 5 dakikalıkta bir alarm kuracağım. Bakın day trade 5 dakikalıkta açtım. Şuraya bastığımda alarm etkinleştir var. Alarm etkinleştir. Açılan pencereyi göster. E-posta olarak gönder. Eğer bunu seçersek e-posta olarak da gönderir bize. Veya bunu e-postadan SMS olarak da gönderebilir bize. Bu şekilde ayarlanabilir. Şimdi açılan pencereyi aktif et dediğimizde aktif olur. İşte buradan saat ve tarih ayarlarız. Mesela saat ve tarih ayarladığımızda, aktif ettiğimizde otomatikman aktif edilir. Alarm günlüklerinde bakın şu alarmın yanındaki 3 noktaya bastığımızda alarm günlüklerinde bu şekilde görebiliriz. Düşen alarmları görebiliriz. Teşekkür ederim.